Macaristan'dan herkese selamlar. Dün Çanakkale'den yola çıktım. Bulgaristan, Sırbistan üzerinden Macaristan'a gelebildim. Ancak hastalığımdan dolayı her şeyi iptal etmek zorunda kaldım. Ama yol boyunca da videolar çeke çeke geldim yine. Yunanistan, Makedonya üzerinden geleceğimi söylemiştim. Maalesef uzatmak istemedim daha fazla yolu ve bir an önce eve gitmek, dinlenmek istiyorum. Çünkü işe gideceğim. Ee, ön-, önümüzdeki salı günü. Bugün günlerden, ha, onu da söylemeyi unuttuk. Bak bugün ayın on dördü, on dört Ocak iki bin yirmi dört Pazar günü bugün. Salı günü de işbaşı yapacağım, işe gideceğim. Ona göre her şeyi ayarlamıştım. Bir haftalığına Türkiye'ye gittik işte. Bir hafta hem yollar hem de Türkiye dahil bütün bilgileri toplayıp aktarabilmek için her yıl olduğu gibi. iki bin yirmi dört yılında Ocak ayında bu yolculuğu neredeyse bitiriyoruz artık. Az kaldı. Yarısını bitirdik, yarısı kaldı. Dün Çanakkale'den çıkmıştım. Bayağı geç kalmıştım yola çıkmak için. Çıktım yola. Yola çıkarken de videosunu yaptım. Onu söylemiştim yollarda canlı yayın yapamayacağım diye. Gerçekten iyi ki de yapmamışım. Çok kötüydüm. Yani sesim zaten şu anda da belli. İyi değil sesim ve, e, sürekli tıkanıyordum falan işte hava almak için camı açıyordum, dışarı çıkıyordum falan, o şekilde geldim buraya kadar. Ona rağmen de videoları hiç eksiksiz yaptım. Ama tabii söz verdiğim tarafta değil de diğer tarafta yaptım. Onları da en kısa zamanda yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Çok güzel yorumlar yazılmış o videonun altına. Herkese çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilekleri var. Hayırlı yolculuklar dilekleri var. Saçma sapan yorumlar da var. Onlar da lazım. Onları da seviyorum ben. Hepinizi çok seviyorum. Yazın yazın. Ne kadar çok yorum yazarsanız o kadar iyidir. Benim için o kadar iyidir. Daha fazla kişiye bu bilgileri ulaştırabilirim ben de sizin sayenizde. Siz, e, iyi niyetli de yazsanız, kötü niyetli de yazsanız bana faydanız oluyor. Çok teşekkür ederim hepinize. Yazın yorumları. Şimdi Seged'e geldim. Biraz önce sınırdan geçtim. Sırbistan sınırından Macaristan'a geçtim ve burada Seged'de yine süper şarjörde şarj ediyorum. Buraya kadar da sadece Tesla süper şarjörlerle şarj ederek geldim. Hızlı gelmek istedim bir. İkincisi soğuk olduğu için hava çok soğuk dışarıda ve dışarı çıkıp uğraşmak istemedim açıkçası. Söz vermiştim, evet. Hepsini tek tek yerini buldum, gösterdim. Bütün akaryakıt istasyonlarına tek tek girdim, çıktım. Olana da girdim, olmayana da girdim. Burada var dedim, şu kadar hızda şarj ediyor dedim. Burada yok dedim, hepsini gösterdim. Bulgaristan, Sırbistan, nerelerde şarj cihazları var, hepsi uzun yol videosunda olacak. <coughs> Pardon. Çok güzel notlar aldım diğer telefonuma. Türkiye'ye giderken niye böyle bir şey yapmadım? Çünkü canlı yayın yaparken bunları yapmak çok zor oluyor.
Ben şimdi mesela buraya geldim, şarja taktım. Hemen bütün verileri, notumu aldım. Çıkarken de yine en son verilerinin buraya notunu alacağım. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Ama sadece Tesla üzerine bu bilgiler. Yol boyunca uzun yol videosunda diğer elektrikli arabalar için olan bütün bilgiler de mevcut. Uygulamaları nasıl indireceğimizi falan hepsini orada öğrendim yerinde ve gittiğim zaman Almanya'da indireceğim. Burada indirmeyeceğim. Zaman kaybetmek istemedim ve soğukta dışarıda beklemek istemedim. İşte Q R kodu okutmak falan istemedim. O yüzden artık yani anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Zaten en kısa zamanda ben daha sezon başlamadan yine gideceğim Türkiye'ye ve bunların bilgilerini bizzat kendim orada tecrübe ederek aktaracağım. Şimdi kısaca hemen bir özet geçeyim. Bir de Almanya'ya vardığım zaman tam yolun özetini geçeceğim. Çünkü bu videolar bayağı bir içerik yine çektim. Onların işlenmesi falan bir hafta on günü bulabilir. Ben bir yandan işe gideceğim, çalışacağım. Bir yandan da o videoları işleyeceğim. Çok hızlı bir şekilde işleyebilecek şekilde kaydettiğimi düşünüyorum. Umarım öyle yapmışımdır. Bu arada dün yola çıkarkene göre biraz daha iyiyim şu anda. Biraz daha iyiyim. Almanya'ya varana kadar daha iyi olacağım herhalde. Çanakkale'den on iki otuz beşte yola çıkmıştım. yüzde yüz yaptım şarjı. Sırf her yeri, her yerde yaptığımız işte bütün harcamaları, bütün, e, yüklediğimiz kilovatları falan hepsini gösterebilmek için, anlatabilmek için kesinleşsin diye. Arabamız beş bin yedi yüz otuz altı kilometredeydi. Şu anda altı bin dokuz yüz on yedi kilometrede, bin yüz seksen bir kilometre yol gelmişiz buraya kadar. <clears throat> Pardon. Bir o kadar daha yolumuz var. Nasip olursa bu akşam Almanya'ya varırım da gece kaçta varırım eve bilmiyorum. Önemli değil. Önemli olan sağ salim varmak. Geç olsun güç olmasın. Ee, çok merak edilen konu elektrikli arabalarda en çok merak edilen, aslında en önemsizi ama en çok merak edilen konulardan birisi bir şarjla ne kadar gidiyor diye merak ediliyor. Evet, Çanakkale'de yüzde yüz yaptığım araba iki saat yirmi üç dakika sürüşten sonra iki yüz yirmi dört kilometre mesafe kat ettikten sonra yüzde sekiz ile Edirne Süper Şarjır'a geldim. Yani yüzde doksan iki ile iki yüz yirmi dört kilometre yol kat ettim. Ama hiç ne hız sınırlarını aştım ne de yavaş gittim. yüz kırklık yolda yüz kırkla, yüz onluk yolda yüz onla, ellilik yolda elli ile gittim. Neyse o. Zaten hastayım. Klimayı da hiç kapatmadım. Gayet güzel bir ısıyla içeride o şekilde yolculuk yaptım. elli kilowatt harcamış iki yüz yirmi dört kilometrede. yüzde sekiz ile oraya vardım. Edirne Süper Şarjır'da diyorlar ki en çok merak edilen ikinci Elektrikli arabalarla ilgili ikinci konu ne kadar sürede şarj oluyor diye. yüzde sekiz ile geldiğim Edirne Süper Şarjır'da yüzde doksan yedi yaptım arabayı otuz iki dakikada. yüzde sekizden otuz iki dakikada yüzde doksan yedi oldu. Bunların hepsinin kaydı var. Yani bunları boş konuşmuyorum ben. Bunları vereceğim ama şimdi ara bilgi olarak veriyorum sadece. Hepsinin kaydı var, video kaydı da var. Buraya da not aldım hepsini. O yüzden söylüyorum buradan. otuz iki dakikada elli altı kilowatt yüklemişiz. üç yüz seksen nokta seksen lira ödemişiz. O da on bir euro altmış üç sent olarak çekti kartımdan. İlk ödememiz buydu. Ondan sonra dört yerde ödeme yapmadık. Sırp, Bulgaristan ve Sırbistan'da ikişer yerde, toplam dört yerde ödeme yapmadık. Onlar da şu şekilde gerçekleşti. Ha, öncesinde sınır geçişi var. kırk dakika Türkiye'den Bulgaristan'a geçiş kırk dakika sürdü. Sonra Plovdiv'e geldim. Plovdiv'e geldiğimde yüz seksen üç kilometre. Edirne'den Plovdiv yüz seksen üç kilometre sürdüm. iki saat otuz beş dakika tuttu toplam kırk dakikalık işte sınır geçişiyle birlikte. yüzde yirmi iki ile geldim oraya. yüzde doksan yediden yüzde yirmi ikiye düştü araba yüz seksen üç kilometrede. Plovdiv'de otuz yedi dakika şarj ettim. Orada burası gibi şu anda bulunduğum yer yüz ellilik, orası da yüz ellilik ve iki araba yan yana gelirse, mesela benim yanıma şu anda bir araba gelse düşer hızımız. Şu anda ben yüz otuz bir ile yüklüyorum. Yanıma birisi gelse altmış beşe düşer hızımız, ikimizin de altmış beş olur. Orada öyleydi. dört tane vardı. dördü de doluydu ve altmış üç ile yükledim ben. O yüzden o yüzden orada, e, otuz yedi dakikada kırk kilowatt yüklemişim ve yüzde seksen sekiz yapmışım arabayı. Ücret ödemedim. bir saat elli sekiz dakika sonra yüz elli iki kilometre sonra Sofya Süper Şarjır'a geldim. Ben gelene kadar dolu görünüyordu. beş dakika bekleme görünüyordu. Hep ben geldim boştu. Bir tane boş yer vardı. Oraya ben de girdim. iki yüz ellilik orası. iki yüz elli ile yükledik. Orada yirmi yedi dakika yükledim. yüzde yirmi üç ile gelmişim. yüzde doksan altı yapmışım orada arabayı. yirmi yedi dakikada kırk üç kilowatt yüklemişim. Oradan da çıktım. Sonra sınır geçişi yirmi dakika sürdü. Bulgaristan'dan Sırbistan'a yirmi dakikada geçtik. Sırbistan'da Aleksinaç'a geldim. iki saat otuz dokuz dakika sürdü toplam sınır geçişiyle birlikte. Sofya'dan Aleksinaç iki saat otuz dokuz dakika yüz doksan kilometre.
yüzde yirmi iki ile gelmişim yine Aleksinaç'a ve otuz beş dakikada yüzde doksan yediye tamamlamış. Yine sıfır. Sofya'da sıfır. Burada da sıfır euro. kırk dört kilowatt'ta Aleksinaç'ta yükledikten sonra tabi bunlar sıfır ama kilowattlarını yazdım ben buraya. Hani Tesla'ya sıfır, diğer arabalara kırk dört kilowatt karşılığı ücret işte hesaplar herkes diye ben kilowattlarını yazdım buraya. Aleksinaç'tan Belgrad'a yüz doksan bir kilometre gittim. bir saat kırk dakikada. O da yüzde on üç ile varmışım Belgrad'a. Belgrad'da Ikea'nın yanında Süper Şarjır'a. Süper Şarjır'da otuz iki dakikada yüzde yüz yaptım. yüzde yüz yaptım oraya. Niye yüzde yüz yaptım? Oraya kadar işte yüzde yüz yaptım ki Çanakkale'de yüzde yüz çıktım. Orada da yüzde yüz. Toplam dokuz yüz kırk kilometre oraya kadar ödediğim tek yer Türkiye'de on bir euro altmış üç sentti. Tesla'nın bir avantajını o şekilde görmüş oldum. Ve Belgrad'da mesela o yüzde yüz yaptıktan sonra Belgrad'ın içini gezsem birkaç gün, bir hafta, on gün yine orada şarj etsem, sonra tekrar oradan binip Türkiye'ye gitsem yine aynı sıfır euroya o kadar kilometre, bin gel bin git, iki bin kilometre, bir de orada gez iki bin beş yüz kilometre mesela yol yap bedava. Böyle bir imkanı var. Tesla'nın bir avantajıdır bu. Türkiye'de yaşayanlar, Tesla'sı olanlar için büyük bir avantaj. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler o şekilde. Bilgisini de aktaralım buradan. İşte Belgrad'da yüzde yüz yaptım. Sonra saat geç oldu. on iki otuz yedide bitmiş şarj. otuz iki dakika sürdü. Orada suyum kalmamış. Gittim, e, oradan su aldım kendime. Su içtim falan işte. Ondan sonra da uyudum biraz. yüzde bir düşmüş, git gel yaptım. Biraz da işte klima çalışıyor. yüzde bir düşmüş arabanın bataryası. yüzde doksan dokuzla uyudum arabanın içinde ve kamp moduna aldım arabayı. Özellikle bunu da test etmek istedim. Eksi altı yedi derecelerdeydi. Videoda var kaç olduğu, o uzun yol videosunda göstereceğim onu. Eksi altılarda falandı dışarısı. Ben arabanın içini artı yirmi bir dereceye ayarladım. Yani yirmi yedi derece bir dış ortamla iç ortam farkı vardı. Ben uyudum, uyandım, bir uyandım beş saat geçmiş. beş saat uyumuşum ben arabanın içinde deliksiz. Uyandıktan sonra bir baktım eksi on iki olmuş dışarısı. <laughs> Dışarıda eksi on iki, içeride artı yirmi bir. Aradaki fark otuz üç derece sıcaklık farkı var. Camın öbür tarafıyla içi arasında. Burayı yirmi bir derecede tutmanın bedeli Eksi on ikili havada arabanın içini yirmi bir derecede tutmanın bedeli beş saatte yüzde on. Onun da hepsinin kaydı var. yüzde doksan dokuzda başladık. yüzde seksen dokuzda bitirdik. Bence güzeldi. Yani dışarıda eksi on iki iken arabanın içini artı yirmi bir yapmanın bedeli sadece otuz kilometre menzil farkı. Ve ne yaptım ben de hemen sonra zaten Tesla Supercharger'ın yanındaydım. Hemen yine taktım. Kendimi toparlayana kadar, tekrar yola hazır hale gelene kadar yüzde yüz oldu tekrar. Oradan yine yüzde yüzle çıktım. altı saat on beş dakika toplam orada kaybettiğim zaman olmuş. İlk şarjı tamamladıktan sonra ve ikinci şarjı tamamladıktan sonraki ara uykuyla birlikte altı saat on beş dakika olmuş. Sonra şimdi burada Macaristan'a geçtim. Sırbistan'dan Macaristan'a kırk beş dakika sürdü sınır geçişi. Ve Macaristan'da ilk Supercharger Szeged'de geldim buraya. Burada buraya kadar sınır geçişi dahil üç saat elli sekiz dakika sürmüş. Belgrad'dan buraya kadar üç saat elli sekiz dakika, kırk beş dakikalık sınır geçişi dahil sürmüşüm. üç saatin üzerinde sürüş yapmışım. iki yüz otuz dokuz kilometre geldim Belgrad'dan buraya kadar. elli iki kilowatt harcamış toplamda ve buraya yüzde altı ile geldim. Şu anda arabamız yüzde yetmiş altı oldu. Ben bu videoyu işte on beş dakika bile olmamış, yüzde yetmiş doldurmuş arabamız. seksen dörde düştü yükleme hızı da. Şöyle göstereyim. yüz yetmiş altı Macar forinti, o da yaklaşık olarak kırk altı sent yapıyor. kırk altı euro sent karşılığında yükleme yapıyoruz şu anda. yüzde yetmiş yedi oldu bile. Saat on bir on altı. Hava sıcaklığı iki dereceye yükseldi. Yolculuğa devam etmek için kalan beş dakika diyor. Ve seksen bire kadar düştü artık. Arabamızın kilometresi de altı bin dokuz yüz on yedi oldu. Evet. <clears throat> Şimdi buradan Hırvatistan ve Slovenya'dan geldiğim için, yani Slovenya Hırvatistan üzeri geldiğim için Macaristan üzeri geri dönüyorum. En azından bunu söylemiştim. Makedonya Yunanistan'ı da söylemiştim ama oraları maalesef işte hem hasta olduğum için soğukta dışarıda uğraşmamak için, daha fazla hasta olmamak için iptal ettim. Sırbistan'da da yine diğer cihazları test edeceğim bizzat demiştim.
Ve yerlerini göreceğiz, göstereceğiz demiştim. Evet, yerlerini gördük, gösterdik ama test edemedim şu anda. Uygulamalarını falan hepsini Almanya'ya gittiğim zaman indireceğim. Bir dahaki gel- gelişime de hızlarını tespit ederiz. Şimdi yerlerini tespit ettik. Bir dahakine hızlarını tespit ederiz. Yani uzun yol videosunda bir beklenti içinde olanlar, işte orada benim şarj edeceğimi bekleyenler şimdiden bilsinler ki şarj etmedim orada. Macaristan'da eder miyim etmez miyim bilmiyorum. Hava düzeldi, ben biraz düzeldim gibi. Yine de risk atmak istemiyorum. Daha fazla hasta olmak istemiyorum. Daha fazla hasta olursam videolar gecikir. Daha fazla hasta olursam işe gidemem. Daha fazla hasta olursam ailemle zaman geçiremem. Birçok şeyi etkiliyor. Sağlık her şeyin başı. En önemlisi sağlık. Böyle uyarımızı da aldık. Yolculuğa devam etmek için yeterli enerjiniz var dedi. Ee, bir sonraki Macaristan'da Budapeşte yakınlarında oraya varmak için yüzde on bir ile varırsın diyor. Şu ana kadar anlattığımdan sayan varsa altı yerde şarj yaptık. Şimdi de bir Budapeşte'de yapacağız. Şöyle. Bir Avusturya'ya geçtikten sonra yapacağız. Linz tarafında bir daha yapacağız. Yani her ülkede ikişer kere yapıyoruz gibi. Sonra Almanya'ya geçtikten sonra bir şarj. Bir şarj daha Almanya'ya geçtikten sonra Almanya'da bir şarj daha, sonra Freiburg yazıyor burada ama Freiburg değil. Villingen, Schwenningen'e yol tarifi aldım. Direkt Villingen, Schwenningen'e aldım. Ama şurada Bad Dürkheim'da hızlı şarj olduğunu daha önceki videolarımda söylemiştim. Burada bir hızlı şarj var. Oraya giderim muhtemelen. Saat kaç olursa olsun yüzde yüzümü yaparım. Bütün rakamları tam olarak o zaman tekrar bir video haline getiririm diye düşünüyorum. Şu anda işte bu kadar yolumuz kaldı. <laughs> Daha biraz daha var yolumuz. Çok zevkli bir yolculuk oluyor. Hasta olmasaydım canlı yayınlarla hep birlikte gidebilseydik çok güzel olurdu. Ama maalesef böyle, sesimden de anlaşılıyordur muhtemelen. Bu etraf da bu şekilde böyle bir yer. Alışveriş merkezleri falan var. Ben çıkamadım arabanın içinden. Az önce vinyet aldım burada. Sınırdan geçtikten sonra O M V'de vinyet aldım. on yedi euro ödedim. on altı euro doksan dokuz sent çekti kartımdan. altı bin dört yüz forint olmuş Macaristan vinyeti. Online alacaktım, orada durdum. Online alacaktım ama ne Sırbistan hattı koptu ne Macaristan hattı bağlandı. Şimdi Macaristan hattım bağlı ama orada bağlanmadı. Ben de hemen orada hadi dedim, zaten çok zaman kaybettim. Bir de orada ekstra zaman kaybetmeyeyim diye oradan aldım ve ekstra ücret ödemedim. on yedi E, on yedi euro. Bundan sonra artık Macaristan iki bin yirmi dört yılında on yedi euro. Daha çok Tesla üzerine bilgiler, e, veriyorsun, işte Sıla yolu bilgileri vermiyorsun diyenler oluyor ama Sıla yolu bilgileri var zaten. Sıla yolu bilgilerinin her türlü içinde, bu videoların içinde. Ekstra yeni bir şey olarak da bir elektrikli araba bilgisi, aynı zamanda Tesla bilgisi de veriyorum. Elektrikli arabaya göre Tesla biraz daha avantajlı. Ben bunu fark ettim burada. Diğer elektrikli arabalara göre. Onların hepsini de değerlendiririz. Hep birlikte canlı yayında değerlendiririz başka zaman. Bu video burada bitsin. Ben şimdi buradan yoluma devam edeceğim ama bu video nerede yüklenir bilmiyorum. İnternet nasıl bilmiyorum. Ne kadar hızlı internet olursa o kadar iyi yüklenir. Yollarda yükleye yükleye ben bu videoyu gideceğim. Yüklendiği yerde de paylaşacağım ama o anda nerede olurum bilmiyorum artık. Bir videoda artık bittiği yerde yaparım. Bütün bu yol boyunca yaptığım videoları da en kısa zamanda yayınlamayı düşünüyorum. Elimden geldiğince yayınlayacağım. Şimdi yola çıkıyorum artık. Şarjı bitirip bütün, e, bu söylediklerimin hepsinin notunu da aldıktan sonra yola çıkacağım. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir ülkede, başka bir yolda, başka bir zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.